Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bugün havuza geldik. Ben çok şey yapmaya, yüzmeye gelmedim buraya. Azıcık sizi suyla oynayalım. Burayı tanıtacağız. İlk önce bir derinlere girsem mi ya? Zaten ıslandı şu an. Şuraya. Arkadaşlar bakın. Çok sıcak ama. Diğerine gireceğim bir de. Atlıyorum. Arkadaşlar. Çok eğlenceli. Şöyle bir de alsam ya lütfen. Kafamı da alacağım. Arkadaşlar çok güneşli. Onun için çok kalmayı da düşünmüyorum. Şuralara da bir gidelim isterseniz. Bakın şuralarda da şeyler var. Burası da derin. Bakın ellerim ıslanmış şortum. Onun için gerek yok. Artık şortum ıslanabilir. Neyse ben şuraya girdim. Tamam, bu kadar yeter. Biraz da şuraları tanıtalım size. Durdur. Oldu mu?